Jojo. Ne seyrediyoruz? Jojo açayım hemen, Jojo'yu açayım. Baby T V mi, Jojo mu, Jetix mi? Hangisini açayım söyle. Evet, Baby T V'yi açıyorum bize göre.
Ben bize geliyor mu?
Jojo'yu açıyorum.
Dodu, dodu, bilmem ne, dodu, bilmem ne.
Jojo. Tamam, Jetix'i açıyorum. Jetix.
Debi çocuğuma debi.
Hı.
Yok çocuğum ama dedi bilmem ne dedi gelmeyecek.
En iyisi ben Baby T V'yi açayım gene.
Ben de kendi çocuğuma de acıma.
Bence.
Nerede acıma? Nerede, nerede, nerede? Bak nerede?
Baby T V. Hangi T V?
Ne, dedi dedi, görme. Bilmem ne, bize de anlatacak.
İstersen bir de Jojo'yu açalım.
Anca dönüyor acaba.
Jojo. Jojo'yu açayım, Jojo'yu. Açmayayım, Jojo da birazcık evet daha böyle.
Döneceğim.
Jetix açayım, Jetix'i.
Dedi acaba.
Jetix'i açıyorum. Bak Jetix.
Dedi.
Jojo'yu açayım mı?
Dedi acaba.
Jojo'yu açıyorum. Bak Jojo.
Televizyon mu seyrediyorsunuz?
Hayır, Dijitürk seyrediyoruz.